Peki siz projelerinizi hangi bütçeyle yapmayı düşünüyorsunuz?
Öncelikle belediyenin bütçesiyle ama acil olan bazı gecikmiş işler var ki şunu da söylemeliyim yalnız, yani popülist bir söylem içerisinde olduğum zannını da uyandırmak istemem.
Evet.
Bu yeni yasadan sonra kanalizasyon, su gibi altyapının temel hizmetleri Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak.
Evet, evet, evet.
Biz Büyükşehir Belediyesi ile sağlıklı diyaloglar kurarak, sağlıklı işbirliği içerisinde MUSTAFAKEMALPAŞA Bursa'mızın ikinci büyük vilayetidir. Toprak genişliği anlamında birinci büyük ilçesidir, vilayetidir dedim, özür dilerim. Önemli bir ilçedir. İzmir İstanbul yolunun orta yerindedir. Herhalde Büyükşehir'e inşallah MHP kazanacak ama başka bir parti kazanacak bile olsa biz Mustafa Kemal Paşa'da MHP olarak Büyükşehir'le sağlıklı diyalog ve işbirliği içerisinde Mustafa Kemal Paşa'nın bu acil hizmetlerini mutlaka projelendirilip kademelendireceğiz ve Mustafa Kemal Paşa'nın bütçesinden de gerekiyorsa katkı yapacağız. Ama ben biliyorum ki ben Ankara'da bürokratlık yaptım. Büyükşehir Belediyesi'nden şüphesiz başka ilçeler de hizmet isteyeceklerdir. Ama bunun işte böyle çevreyi ilgilendiren, insan sağlığını ilgilendiren yatırımlar için hem Dünya Bankası'nın uygun kredileri hem de Avrupa Birliği'nin çok uygun fonları var. Bunlardan istifade etmesini bilmek gerekiyor. Biz Büyükşehir'le işbirliği içerisinde Mustafa Kemal Paşa'nın altyapı yatırımını mutlaka halledeceğiz. Çünkü Filiz Hanım, Mustafa Kemal Paşalılar bilmelidirler. Başkaları ne söylerse söylesin sayın hemşerilerim. Altyapı sorununu halletmeden Mustafa Kemal Paşa'da istihdam da artmaz.
En büyük sorunu o.
Üst yapı hiçbir şekilde yapılamaz. Çünkü hangi yatırımcıya giderseniz gidin, Mustafa Kemal Paşa'ya gel yatırım yap, istihdam sağlayalım, Mustafa Kemal Paşa'da size şu yatırım kolaylığını da temin edelim dediğinizde altyapınız var mı yok mu buna sorar. Bunu sorar.
Evet.
Altyapınız hallolmadıysa paranız da olsa yatırımcınız da olsa olmaz. Bu ister bacasız sanayi ile ilgili yatırım olsun, ister bacalı sanayi dediğimiz reel sektör dediğimiz fabrika anlamındaki yatırım olsun. Altyapıyı halletmeden hiçbir şekilde yatırım miktarı artmaz ve istihdam meselesi çözülmez. Onun için diğer partilerimizin söyledikleri palyatif tedbirlerle bu iş olmaz. Altyapıyla mı ilgileneceksin? Efendim altyapıyla zaman mı geçireceksin diye Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz tenkit ediliyoruz vatandaş nezdinde. Ama vatandaşlarımızın bilmesi gerekir ki altyapısı halledilmeyen hiçbir yere yatırım gelmez. Ne pahasına olursa olsun, ister maddi anlamda bedeli olsun, ister siyasi gelecek anlamda bedeli olsun. Ben Süreyya Balkış olarak altyapıdan önce başka hiçbir şeye öncelik vermem. Nedir? Kanalizasyondur, arıtmadır, sudur, yoldur.
Önceliğim altyapı diyorsunuz. Evet.
Yoldur. Bunun başka yolu yok. Yani Mustafa Kemal Paşalı çok iyi biliyor ki Bursa Caddesi ile Balıkesir Caddesi'ne sıkışmış bir hayat yaşıyor. O iki caddeyi tek yönlü trafik haline getirmeden trafik problemine çözüm getirmek mümkün değil. O iki caddeyi tek yönlü akan trafik haline getirebilmek için de mutlak surette Karşıyaka'ya geçişi temin eden üçüncü, yine oradan bu tarafa geçişi temin eden dördüncü bir köprüye ve o iki köprü arasında Karşıyaka'da bölünmüş bir tane ana yola ihtiyaç var. Bu olmadan hiçbir şey olmaz Mustafa Kemal Paşa'da trafik anlamında.
Altyapı ve trafik sorunu.
Evet, evet efendim, evet efendim.
Öncelikle hedefleriniz.